Şarkılardan çıkıp geldi bir esmer ansızın. Koyu renk gözleri çıldırasıya hüzünlü. Bir esmer geldi pencerelerden, kapılardan. Bir esmer geldi kokularla baygın. Dökülmüş bir kadeh gibi, kopmuş bir gerdanlık gibi. Bir esmer geldi darmadağın. Bir esmer geldi diyorum size, tüy tüy, ışıl ışıl. Kapkara saçları alnına düşmüş. Öylesine öpülesi dudakları, öylesine alımlı, öylesine aşka çağıran. Şarkılardan, masallardan, romanlardan, beste beste, satır satır bir esmer geldi, duman duman. Esmer'i hüzzam makamında seviyorum. Bir kemanın telleri inliyor içimde. Bir kadın ut çalıp şarkı söylüyor. Sevdalı sesiyle çok dokunaklı. Esmer'le göz göze geliyoruz. Ben ürpertiler içinde tutkun, ışımış. Oysa korkulu düşler içinde ağlamaklı. Bir sigara yakıyorum. Parmaklarımı yakıyorum. Al sana işte. Gördün mü? Mazot döküp denizlerini de yakıyorum İstanbul'un. Demek ki ben kundakçının biriyim diyorum. Esmer de bir telaş, bir heyecan. Onun bu haline bitiyorum.
Şimdi hep gölgedeyim. Gölgede. Bir esmer gölgede. Ellerimizle, gözlerimizle hüzzam yaşamaktayız. Sırtımızda kamçılar şaklıyor, vahşi, doru. Bir alanda şimdi onunla dört nalayız. Er geç tamamlayacağız birbirimizi. Bir yerde bir bütün olacağız. Umulmadık sonların özlemi içimizde ve o bir yerimizde. Burgu burgu sancısı özlemlerin derinlerde, ta derinlerde. Er geç bir bütün olacağız. Daha güzelleşecek dizleri esmerin. Saçları daha bir kara olacak. Daha bir güzel, daha bir hüzzam. Gitgide aydınlanacak, güçlenecek gözlerinde pırıltısı, pırlantaların. Dudaklarında şarkıların en güzeli. Bir gün geldiği gibi esmer, şarkılarla gidecek.